Odak uzaklıkları eşit, X tümsek ve Y çukur aynasından oluşan optik sistemde I ışınının X aynasından ilk yansıması asal eksene paraleldir. Buna göre I ışınının X aynasından ikinci kez yansımasında ışının uzantısı hangi noktadan geçer? X tümsek aynanın asal eksenine paralel gelen ışın odak noktasından geçmiştir. Öyleyse X'in odak uzaklığı M noktasıdır ki bu da iki birimdir. X ve Y aynalarının odak uzaklıkları birbirine eşit olduğu için Y çukur aynasının odak uzaklığı da şurasıdır. Tümsek aynanın odak uzak odağına gelen ışın asal eksene paralel yansıdı. Y çukur aynasının asal eksene paralel gelen ışın odaktan geçmiş oldu. Ve bu şekilde X tümsek aynasına çarpmış oldu. Şimdi ayna formülünü yazarsak eksi bir bölü F eşittir artı eksi bir bölü D C artı eksi bir bölü D G olacaktır. Tümsek aynanın odağı eksi olduğu için eksi bir bölü F. Dikkat edersek şu ışın tümsek aynanın önünden geldiği için artı bir bölü üç. Aynanın odağı iki birimdi. Artı bir bölü D G. Gerekli işlemler yapıldığında D G eksi altı bölü beş bulunur ki o da M L arası olmuş olur. Cevabımız B seçeneğidir.